Sosyal medyasız bir hafta geçireceğim.
Hiçbir şey
Seneye görüşürüz. Günaydın herkese. Ben şimdi şu an saat neredeyse 8'e geliyor. Okula doğru gidiyorum. Okulum 8.45'te başlıyor bu arada. Bugün erken çıktım. Çok güzel yapıyor yalnız. Herkese merhaba. Evet, çok çok gerçekten uzun bir zamandır video çekmiyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bunun başlıca o kadar çok sebebi var ki yani size saysam yetmez. Çünkü yani rahat bir 2 aydır YouTube'a çok bakamıyorum. Bunun da sebebi, bir sürü sebebi var. Benim 2-3 ay önce bilgisayarım bozuldu. Onlardan biri bu. Edit yapabileceğim bir yer yoktu. Telefonumda da yer yok. Ve kameramdaki görüntüleri telefonuma aktaramıyorum. İlk sorunu bu açıkçası. Zaten şu an kamerayla değil, babamın tabletiyle videolarımı çekeceğim artık. Yani kameramda bir çözüm bulana kadar. Kameramda da benim videolarım vardı ama SD kartımı kaybettim. O yüzden orada da bir tane tiyatro vlogu çekmiştim. O tamamen gitti. Yani baştan başlıyorum aslında. Editlerimi bu tabletten çekip editleyeceğim videolarımı. Bu şekilde. Uzun zamandır olmamın sebeplerinden biri bu. Diğer sebebi ilk sınavlar vardı. Onun stresiyle video çekmek gerçekten benim için mümkün değildi. Şimdi de yine ikinci sınavlar başlayacak. Sosyal medyasız bir hafta geçireceğim. Böyle bir video çekeceğim aklıma gelmezdi. Dürüst olmak gerekirse böyle bir videoyu ben cesaret zor edebildim açıkçası. Şimdi açıkçası dün başladım ben biraz buna. Dün telefonumu silmedim aslında. Ailem sıfırladılar ekran süremi Instagram ve YouTube için. Size göstereyim. Bu arada şu an saatlerimiz 4'e 54 geçiyor. Saat neredeyse 5. Şimdi telefonumun ana ekranı. Gördüğünüz gibi burada YouTube ve Instagram hiçbir şekilde açık değil. Yani buraya tıklasanız diyor ki süreniz yok, açamazsınız. Bunda bir hafta geçireceğim. Aslında 2 hafta geçireceğim. Çünkü sınavlarım bir hafta daha devam ediyor. Fakat ben sınav haftası vlogu ayrı çekeceğim için bu videonun ana konusu sosyal medyasız bir hafta olacak. Ders ağırlıklı bir vlog olacak bu. Çünkü sınavlarım var. Her gün işte okul sonrası neler yapıyorum vesaire onları göstereceğim. Umarım sizin keyifle izleyebileceğiniz bir video olur. Ben şimdi dediğim gibi evden yeni geldim. Dinleneceğim. Akşam yemeği yiyeceğim çünkü ben genellikle akşam yemeğine kadar ders çalışmıyorum. Ondan sonrasında ders çalışacağım. Perşembe günü benim fıkıh ve matematik sınavlarım. Cuma günü de edebiyat var. Onlar ağırlıklı çalışacağım bu hafta. Hafta sonunda sonraki sınavlara çalışacağım mecbur. Şimdi burada da Evden geldiğimde genellikle ya meyve ya da bir atıştırmalık yiyorum. Burada da portakal var. Sağ olsun kardeşim kesti. O da kameranın arkasında. Ben şimdi bunları yiyeceğim, dediğim gibi üstümü giyineceğim. Sonra ben size kısacası ders çalışacağım zaman size güncelleme yapacağım. O zaman görüşürüz. Selam herkese. Şimdi ben matematik ile başlayacağım dersime. Bir hocamız bize bu kitaptan ödev vermişti. Buradaki testi yapın diye ben yapmıştım ama anlamadığım soru çok çıktı ve çok zorlandım yaparken. Açıkçası hiç, hiç, hiç çalışmak istemiyorum matematik ama yapacak hiçbir şey yok. Şimdi ben de buradan dediğim gibi rehberlik matematik videosu izleyeceğim. Selam herkese. Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün günlerden şu an saatler neredeyse 8. Günlerden çarşamba 28 Aralık. Yarın sınavlarımız başlıyor. Fıkıh ve matematik ile. Az önce ben gördüğünüz üzere fıkıh Zoom dersindeydim. Hocamız tekrar olsun diye bir Zoom dersi açmıştı. Ona girdim. Oradan bayağı fıkıh tekrar yapmış oldum ve bir de biraz özet almam gerekiyor. Almaya başladım. Bitirmem gerekiyor. Bu şekilde. Sınavlar için kötü geçmişti benim ilk sınavlarım. Bayağı kötü geçti. Yani bu dönem güzelleştireceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Instagram'a 2 gündür girmiyorum ve güzel gidiyor. Yani Instagram'dan hiçbir şeyden haberim yok. Yani böyle işte storylerden, reel'lardan hiçbir şeyden haberim yok ve o kadar böyle huzurlu gibi, yani abartmıyorum gerçekten. Yani çok böyle güzel oluyor. Çünkü eve geliyorum, telefonuma bakıyorum sadece, biraz geziniyorum. Sonra telefonu koyuyorum. Sonra derse geçiyorum. Yani öyle Instagram'a bakma gibi bir şeyim de yok. O yüzden şu ana kadar güzel gidiyor.
Herkese günaydın. Şu an saatler sabah 8.30. Yine okula gidiyorum ben. Bugün Perşembe, ilk sınavlarımız var. Matematik ve fıkıh var bugün. Yani çalıştım ikisine de. Umarım güzel gelirler. Özellikle matematiği iyi bekliyorum. Bu şekilde.
Ay bak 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 bak.
Livro.
Ben bunu daha çok seviyorum. Evde gördüm, çantama attım. İleri getirdim, ödev falan baktım. Hepsini getirdim. Gerçekten mi? Şöyle yapacakmışız. Fransızca şarkı çalıyor. Maşallah. That's my
Sınav çalışıyoruz.
C ne oluyor?
Abi AC ne oluyor? Şeye giriyor galiba. C var. Sınavdan çıktık. Güzel geçmedi edebiyat sınavı. Hoca çok fazla bilgi Arkadakiler de tartışıyorlar soruları. Çok fazla bilgi vardı ya. Edebiyat sınavından çıktık. Ben iyi geçmedi dedim, sen?
Güzel geçti.
Ya ben zaten güzel geçmedi. Seneye görüşürüz.
Görüşürüz. Seneye görüşürüz.